Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in. Kıymetli izleyicilerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, fazlı lütfu, ihsanı hepimizin üzerine olsun. Evet, bugün Arifan Külliyesi'ne Ömer Faruk hocamıza, Zübeyir hocamıza ve diğer hocalarımıza misafir olduk. Rabbim birlikteliğimizi daim eylesin. Burada buluşturduğu gibi Cennetül Firdevs'inde buluştursun. Tabii ki büyüklerle oturmak, alimlere sormak, hikmet ehliyle beraber olmak çok önemli. İnsana huzur veriyor. İnsanın kalbini mutmain kılıyor. Allah'ı hatırlayan, Allah'ı hatırlatan insanlarla beraber olmak tabii ki insana huzur verecek. Bu müreffeh, güzel ve muhteşem e, müesseseye geldiğimiz zaman o huzuru bulduk. Hocalarımızla hemhal olduk, hocalarımızla konuştuk. Rabbim yapmış oldukları hizmetleri daim eylesin, rızasından ayırmasın. Bugün Sivas'a biz Adana'ya Türkiye yarışmasına Güneysu Ortaköy Hacı Hafız Yusuf Yılmaz Kur'an kursumuzdan bir öğrencimiz Karadeniz bölge birincisi olması hasebiyle Adana'ya Türkiye finaline gidiyorduk. Hocalarımıza misafir olduk. Ee, bir şeyi paylaşayım. Hocalarımla da paylaştım. Tabii ki e, Kur'an muciz okuyan aciz. Burada Rabbim eğer e, müsaade ederse, Rabbim inam ve ihsanını, lütfünü, keremini bağışlarsa bir şeyler olabilir. Ama benim hayatımda da yarışmalar geçti. on bir yaşındayım. Babamla Samsun'a yarışmaya giderken o esnada hayatımda ilk denizi gördüm. Böyle denize bakarken babam Samsun'da birinci olmazsan seni denize atarım dedi. O heyecanla, o şeyle ben Samsun'a yarışmaya gittim. Yarışma esnasında bir hata yaptık. O hatayı yaptıktan sonra sayfa sonuna geldik. Böyle bir heyecanlandım. O aklıma geldi. Ya eğer bu hatayı yaptım, birincilik giderse babam beni denize atarsa ne yapacağım diye. Şimdi ben de öyle bir espri yaptım Hayrünnisa kızımıza. Ama tabii ki burada deniz yok. Ee, İnşallah yarışmalar önemli değil. Önemli olan Kur'an'ı en güzel şekilde anlamak, Kur'an'ı anlatmak ve Kur'an'ı insanlara sevdirmek. Bu bapta Rabbim Kur'an'ı okuyan, anlayan ve Kur'an'la bir ömür geçiren kullarından eylesin. Rabbim Kur'an'la aramızdaki mesafeleri kaldırmayı cümlemize nasip eylesin. Bizi İslam'ın yolundan, Kur'an'ın ruhundan ayırmasın. Rabbim hepinizden razı ve memnun olsun.